Evimin yeri. Evinizin yerini tarif etmeniz istendiğinde neler söyleyebilirsiniz? Çocuklar, bazılarımız belirli e, adreslere göre tarif eder. İşte şu marketin sağında, buranın solunda, şuradan biraz ileriye gittiğinde işte yüz adım ileriye gittiğinde sağa dönüyoruz gibi tarifle de anlatabiliriz. Ya da açık adresimiz olan işte e, Cumhuriyet Mahallesi, Özgün Sokak, işte No on beş diyerek açık adresimizde ne yaparız? Söyleyebiliriz değil mi? Eğer ezberlediysek. Evet, bakalım buradaki arkadaşlarımız neler yapmışlar. Çocuklar, bugünkü dersimizde evimizin yerini tarif etmeyi öğreneceğiz. Öncelikle ben evimin yerini tarif edeyim. Benim evim okulun karşı sokağındadır. Sağında çocuk parkı, solunda aile sağlığı merkezi vardır. Evimin olduğu apartmanın arka tarafında ise pazar yeri bulunur. Şimdi sıra sizde. Öğretmenim, bizim evimiz okulumuzun arka sokağındadır. Evimizin sağında büyük bir market, solunda ise üç apartman var. Evimizin karşısında bir hayvan barınağı bulunuyor. Evet arkadaşlar, buradaki çocuklar da ne yapıyor? Evlerini öğretmeni gibi tarif etmeye çalışıyor. Yönleri kullanarak tarif etmeye çalışıyor çocuklar. Arkadaşlar, evimizin yerini tarif ederken evimizin karşısında, önünde, arkasında, sağında ve solunda neler olduğunu söyleriz. Evimizin yerini ev adresimizi söyleyerek de tam olarak belirtebiliriz. Ev adresimize ve büyüklerimize ait telefon numaralarına acil durumlarda ihtiyaç duyarız. Aşağıdaki tanıtım kartını inceleyiniz. Tanıtım kartında adı Ali, soyadı Sönmez. Adresi Cumhuriyet Mahallesi, İnce Sokak, Zümrüt Apartmanı, Kat iki, Daire dört, Yeni Mahalle, Ankara. Burada arkadaşımızın, Ali Sönmez adındaki arkadaşımızın açık adresi verilmiş. Oturduğu apartmanın daire numarasına kadar verilmiş. Bu bizim açık adresimizdir. Bu adrese çok rahat bir şekilde arkadaşımızın oturduğu evinin kapısına kadar ulaşabiliriz. Biz de açık adresimizi ezberleyebiliriz çocuklar. Çok acil durumlarda açık adresimiz ve büyüklerimize ait telefon numaralarımız da lazım olabilir değil mi?
Evet, annesinin ve babasının telefon numarasını da ezberlemiş bu arkadaşımız. Telefon numaraları da yazıyor. Tanıtım kartındaki bilgilerimiz çocuklar çok acil durumlarda lazım olabilir. Ama biz bu tanıtım kartındaki bilgileri, bilgilerimizi hiç tanımadığımız kişilerle asla paylaşmamalıyız. Bilgilerimizi sadece öğretmenimiz ve okul çalışanları ile paylaşabiliriz, değil mi? Çünkü hiç tanımadığımız kişiler için eğer bu bilgileri verirsek bizim için çok tehlikeli olur. Bu yüzden çok güvendiğimiz okul çalışanlarına ve öğretmenimize söylemeliyiz. Evet çocuklar, etkinliğimize geçelim. Çiçek üzerindeki kelimeleri kullanarak cümleler kurunuz. Evet, çiçeğimizin üzerinde sağında, solunda, arkasında, yanında, önünde, karşısında tarif ve adres var yapraklarda da, değil mi? Öğretmenimiz ne söylemişti az önce? Benim evim okulun karşı sokağındadır. Sağında çocuk parkı, solunda aile sağlığı merkezi vardır. Evimin olduğu apartmanın arka tarafında ise pazar yeri bulunur diye evini tarif etmişti. Şimdi siz de sağında, solunda, arkasında, karşısında, önünde ve yanında ifadelerini kullanarak siz de evinizi tarif edebilirsiniz.